Dönmeyi düşünme çekip giderken, harabeye dönmüş bir il bıraktın. Sen bana verilmiş ödülsün derken, dilenciden beter sefil bıraktın. Seni sevdim diye sabıkam çıktı. Bu masum sevdaya hangimiz yaktı? Temiz kağıdıma vukuat yoktu, adımı azılı katil bıraktın. İçmeme kızardın hep yasaklayıp, aşk meze değilse sarhoşluk ayıp. Sinede gül kokan mendil saklayıp, yaşımı aleme sebil bıraktın. Affeyle suçumu sanık değilim, mutlu bir günüme tanık değilim. Madem güneşine layık değilim, neden aşkla yanan kandil bıraktın? Bu nasıl güzellik, bu nasıl endam, aşka düçar olsun sevmeyen adam. Çizmeyen ressam, cezası idam, en mahir şairi cahil bıraktın. Kölem bile olsam uğrunda azdır. Divane edilirse adımı yazdır. Çağır dergahına tövbemi bozdur. Ne yol, ne iz, ne menzil bıraktın. Çarmıha gerdiler gafilim diye. Vermedim adını katilim diye. İhbar eder miydim failim diye. Ardında yaralı delil bıraktın. Bu cilve, bu çalım, bu eda niye? Müptela gönlüme bu veda niye? Mahşerde birlikte yanalım diye beni günahına kefil bıraktın. Mahşerde birlikte yanalım diye beni günahına kefil bıraktın.